Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz Bilgi Sarmal Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nda çok güzel bir dizi sorusu arkadaşlar. Sınava uygunluk bence on üzerinden on. Zorluk derecesi de aynı şekilde on üzerinden on. Videoyu durdurun, uğraşın, sonra devamına bakın. Hadi bakalım. Demiş ki A n gerçel sayı dizisi ve n pozitif tam sayı için A n eşittir n bölü n artı bir faktöriyel biçiminde tanımlıyor. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar siz bunu bulmak isterseniz gelip n yerine önce bir yazın, sonra iki, sonra işte dokuza kadar yazın, sonra bunları toplayın, sonra gidin birden çıkarın. Bu sizi biraz yorabilir. Peki şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Diyorum ki ben yukarıda hani işlemi biraz daha pratik yapmak için şu yukarıdaki paya diyorum bir ekleyip bir çıkarsam. Yani şu yukarıyı şöyle yazsam. N artı bir sonra eksi bir de yazsam. Bölü aşağıda ne var arkadaşlar? N artı bir faktöriyel var. Peki bu n artı bir faktöriyel diyor mu? Ben hem n artı birin hem de şuradaki birin paydasıyım. Yani siz şu ifadeyi şöyle yazar mısınız? N artı bir bölü n artı bir faktöriyel eksi diyorum kardeşler bir bölü n artı bir faktöriyel. Şu şekilde yazdım ben bunu. Peki arkadaşlar siz bu n artı bir faktöriyelin n artı bir çarpı n faktöriyel olduğunu biliyorsunuz ya. O zaman ben buradaki n artı bir ile yukarıdaki n artı biri sadeleştireyim. Yukarıda da bir kalsın. Şu hale mi geldi bu? bir bölü n faktöriyel oldu. Eksi bir bölü n artı bir faktöriyel oldu arkadaşlar. Yani demek ki aslında şu ifade aslında arkadaşlar buymuş. Şimdi bakın bu hale getirirseniz sorunuz ne kadar güzel olacak. Şimdi iyi bakın. Yazıyorum. Gidip bir yazıyorum arkadaşlar. Önce A biri buluyorum. A bir yazarsak bir bölü bir faktöriyel eksi bir bölü iki faktöriyel artı. Şu an bakın şurayı buluyorum. Burayı bulduktan sonra gidip birden çıkaracağım. Artı peki A iki nedir? Burada bu sefer ne yazacağım? N yerine iki yazacağım kardeşim. bir bölü iki faktöriyel eksi bir bölü üç faktöriyel. Sonra üç yazıyorum. bir bölü üç faktöriyel eksi bir bölü dört faktöriyel. Böyle bu böyle gidiyor. Hepsini yazmayayım. En sonunda A dokuzu bulmak için gelip n yerine dokuz yazacağım tabii ki. bir bölü dokuz faktöriyel eksi bir bölü on faktöriyel oldu. Şimdi arkadaşlar iyi bakın. Sanki şu şunu yiyor. Bu bunu yiyor. Bunlar hep böyle birbirlerini yiyorlar arkadaşlar. Bakın şu birincisinde şunlar bakın böyle ikişer ikişer gidiyordu ya. Şu sonda da bu vardı. Bakın birincide bir bölü a bir faktöriyel kaldıysa en sonda da yani şu da sadeleşecek. Şu kalacak. Eksi bir bölü on faktöriyel kalacak. Yani benim şu parantezin içindeki ifadeyi ben ne buldum arkadaşlar? Şu kaldı. Bir de arkadaşlar bu kaldı. E siz bir faktöriyelin bir olduğunu biliyorsunuz. Yani orası bir eksi bir bölü on faktöriyel oldu. Tam o zaman gelip yazıyorum. bir eksi parantezin içine bulduğumu yazıyorum. bir eksi bir bölü on faktöriyel oldu. Eksiyi dağıtırsak arkadaşlar birler birbirini yer. bir bölü on faktöriyel gelir. Yani cevabım A şıkkı oldu. Evet gayet güzel bir soruydu yine. Hocalarımızın ellerine sağlık. Görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.